İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Şok marketleri yirmi dört yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki arasında gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki indirimleri sizler için derledik. Bingomatik Mutlu Yuvam renkler ve beyazlar üç kilogram yetmiş liradan kırk iki liraya düşüyor arkadaşlar. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Pantene Biotin Bambu Şampuan dört yüz mililitrelik elli beş liradan yirmi dokuz liraya düşüyor. Perwoll sıvı deterjan renkler ve siyahların bir litresi de otuz beş liradan yirmi üç liraya düşüyor. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz elliye iki yüz yirmi santim yetmiş beş lira. Çift kişilik battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santim doksan lira arkadaşlar. Mikrofiber tek kişilik yorgan yüz elli beş çarpı iki yüz on beş santimlik dört kenarı biyeli arkadaşlar yüz seksen liradan satışta olacak. Yine mikrofiber çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimlik iki yüz on lira. Silikon mikro yastık var arkadaşlar elliye yetmiş santimlik kırk beş lira. Kadın erkek kışlık terlik var. Farklı desenler. Kadın otuz altı kırk, erkek kırk kırk dört arasında yirmi üç lira. Erkek çorap üçlü pamuklu arkadaşlar yirmi sekiz lira. Kadın Velsoft ev patiği on sekiz lira. Kadın erkek bambu çorap farklı renk ve desen seçenekleri var. Adet fiyatı dört lira. Akrilik yumak var arkadaşlar. Çeşit çeşit yüz gramı on iki lira. Hobiko'nun degrade akrilik yumağı var. Çeşitli renkleri var. on altı lira. Simli akrilik yumağı o da on altı lira. Tweed akrilik yumak o da on altı lira arkadaşlar. Peluş anahtarlık var. Adet fiyatı yirmi lira. Ardeno'nun Tufan sabit dört kişilik mutfak masası, yemek masası takımı iki bin liradan satışta olacak arkadaşlar. yüz on santim uzunluğunda, yetmiş santim genişliğinde dört sandalyesiyle beraber. Evdemo'nun gri Ağustos köşe koltuk takımı bin dokuz yüz lira. Ardeno Meris kiler dolabı altmış beşe kırk santim, yüz seksen santim boyutunda bin beş yüz lira. Petrix projeksiyon gökyüzü gece lambası yüz lira arkadaşlar. Petrix mini simli lava gece lambası da yüz liradan satışta olacak. Petrix yapay deniz anası akvaryumu üç yüz seksen lira. Petrix A beş Pegboard Light Box yüz otuz liradan satışta arkadaşlar. Ardeno'nun Dina çok amaçlı rafı var. Beyaz renkte. Metal profil gövdeye sahip beş yüz seksen lira. Zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsınız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda haberdar olmak için indirimleri açın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.